Vefk bildiğimiz kadarıyla bir takım geometrik şekillerle harfler, rumuzlar konulmak suretiyle ve kişinin bu vesileyle Mevla Teala Hazretlerinden korunması, muhafazası için bir aracı kullanması. Hatta bazı inançlarda işte Allah'ın bir cin yaratarak veyahut da bir cine vazife vererek o kişiyi koruyacağı itikad ediliyor ki bunlar aslında İslam akidesi açısından ciddi anlamda problemlidir. Feteva Hindiye isimli eserin kerahiye bahsinde anlatılır. Dinimiz itikadi noktada, yani tevhid noktasında sıkıntı olacağı için bu gibi yani tevessüllere yönelmenin caiz olmadığını ifade ediyor. Ancak şifa ayetleri vardır. Yani veya bazı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan varit olan hadis-i şerifler vardır. Manası maruf olan şeyler vardır ki bunların okunması veya bunların yazılı olan kağıtları üzerimizde taşımakta elbette gerçek anlamda Mevla Teala Hazretlerinden beklentimiz olması hasebiyle bunların caiz olacağı kaynaklarımızda var. Ama şeklinin bilmediğimiz, hangi manaya gelmediği bir takım rumuzlar, bir takım ebced hesaplarıyla işte rakamlardan ibaret olan şeylerin ise İmam Nevevi de El Mecmu isimli eserinde bunun caiz olmadığı, hatta bunlara yönelmenin itikadı olarak insana zarar vereceği, bunları yapmanın yerine göre bazen küfre kadar insanı getirebileceğinden bahsettiği için bunlardan son derece kaçınmak gerekir. Çünkü nazik bir durumdur.